Kanal üç ekranlarından herkese merhaba. üç dakika Sağlık programına hoş geldiniz. Yanımızda Fuar Hastanesi Üroloji dok- uzmanı Operatör Doktor Cemal Selçuk Ertaş hocamız var. Vakit kaybetmeden soruma geçmek istiyorum. Hocam, prostat büyümesinin belirtileri nelerdir?
Prostat büyümesinin belirtilerinden bahsetmeden önce prostattan bahsedelim biraz isterseniz. Prostat erkeklerde bulunan yaklaşık yirmi gram civarında e, ortalama ceviz büyüklüğünde bir salgı organı. Görevine görevi biliyorsunuz erkekler idrar kanalında e, ve e, menide aynı kanaldan ikisi beraber gelirler. E, dolayısıyla idrar e, yaptıktan sonraki ortam asidik olduğu için e, ilişki esnasında sperm hücrelerin rahat hareketini ve ölmemesini sağlamak için bir sıvı salgılar ilişkiden önce, e, boşalmadan önce daha doğrusu. Bu şeffaf sıvıyı salgılayan, ortamı kayganlaştıran ve asiditesini düşürüp spermlerin ölmemesini sağlayan e, sıvıyı salgılayan bir organdır prostat. E, sadece erkeklerde bulunur az önce dediğim gibi. Çünkü bazen hastalarımız bize geliyor, bayan hastalar. Hocam ben idrar yapmakta zorlanıyorum, işte prostatım var gibisinden. Kadınlardaki idrar yapma problemlerinin sebebi farklıdır. Prostat sadece erkeklerde bulunan bir organdır. Prostat büyümesinin belirtileri ortalama kırk yaşından sonra prostat e, büyümesi başlar erkeklerde. Bu büyümeden genellikle en çok erkeklik e, hormonu testosteron e, sorumlu tutulur ama e, daha da halen günümüzde iki bin yirmi yıllarında e, bunun tam sebebi açıklanmamıştır. Büyümesinden sonraki aşamada iyi huylu mu kötü huylu mu büyümesi, bunun ayırt edilmesi lazım. Her ikisinde de, yani kötü huylu da olsa iyi huylu da olsa ortalama şikayetleri aynı, ortak. Yani sık idrara çıkma, gece idrara kalkma, kesik kesik işeme, mesaneyi tam boşaltamama, çatallı işeme gibi şikayetler yaratır. Bazen prostat büyümesine bağlı enfeksiyon da eşlik ederse veya kanser varsa idrarda kanama gibi problemler de yaratılabilir. O yüzden kırk yaşını geçmiş erkeklerde biz senede bir defa ürolojik muayeneye e, girmelerini tavsiye ediyoruz. Ürolojik muayenede hem e, prostat açısından hem de idrar yolları açısından olabilecek e, veya meydana gelebilecek hastalıkların erken teşhisini sağlamak suretiyle e, hayat kurtarıcı olmasını öneriyoruz.